Bir tıp profesöründen şunu öğrendim. O tıp profesörü Allah rahmet eylesin vefat etmiş. Diyordu ki donmuş limonu kabığıyla beraber rendeleyin, yiyin. Bunun yanında kırmızı pancar günde bir tane yiyin. Bir diş sarımsak da gene her gün yiyin diyordu. Ben ışın tedavisinin sonunda bunu bir hakkım bir ay tatbik ettim. Yani her gün bir limonu buzdolabının buzluğuna koydum. Devriye günü onu rendeleyerek, kabuğuyla beraber rendeleyerek yoğurda kattım ve yedim. Sabahları bunu böyle yaptım. Öğleleri de her gün normal büyüklükte, aşağı yukarı yumurta büyüklüğünde veya biraz daha büyük bir kırmızı pancar soydum yedim. Akşamları da bir diş, büyük bir diş sarımsak, madeni olmayan havanda ezdim ve onu yoğurda katarak yedim. Ve ışın tedavisinden sonra bir ay bu kürü yaparak tatbik ettim.